Şu aralar mikrofon sesi çok güzel alıyor. O yüzden de bol bol podcast yapasım geliyor. Öyle bir rahatlık içindeyim. Çok değişik hissettiriyor. İnternet zaman içinde daha da yaygınlaştı. Eskiye kıyasla daha az ulaşılabilen yerlere artık daha rahatça ulaşabiliyor. Ben doksanların sonundan beri internet kullanıcısıyım. Mesela iki binlerin sonlarında internet mükemmeldi. Gerçekten çok kaliteli insanlarla denk geliyordunuz. Burada karşınıza çıkan insanlar da çoğunlukla kaliteli tiplerde. Zamanla daha aşağılara inmeye başladı. Şimdi ise artık her dipteki insanda bile var. O yüzden de internet maalesef ucube dolu olmaya başladı. Buradaki ucubelerden kastım da bu arada engelli arkadaşlar vesaire değil. Rahatsız edici insanlardan bahsediyorum. Rahatsız ediciliği yüzünden asosyal kalmış insanlar ne yapıyor? Bütün gününü bilgisayar başında, internet başında geçirebiliyorlar. Çünkü arkadaşları yok. Çünkü çok fazla rahatsız ediciler. Bu insanlar kimlere musallat oluyor? İnternette var olan insanlara. Ben YouTube'da beş veya altı yıldır varım. Daha önceki yıllarda misal bundan beş sene önce bir konuda yorum attığınızda size musallat olabilecek tip sayısıyla şimdiki arasında çok fazla fark var. Twitter'da geziyorsunuz. Herkese açık bir profiliniz var. Bir tweet attığınızda size musallat olacak ucube sayısı gerçekten çok fazla. Aynı şey Instagram için de geçerli. Instagram'da size mesaj veya yorum atabilecek çok fazla ucube var. Bu ucubeler günlerini şöyle değerlendiriyor. Ben çok akıllı bir insan <laughs> olduğum için, çok kaliteli bir insan olduğum için insanlar benimle takılmak istemiyor. Yani böyle salak bir kompleksi de var bunların. Sağa sola salça oluyorlar. Ben varım diyebilmek için insanları rahatsız ediyorlar. Çünkü rahatsız etmezlerse kimse bunları takmıyor. Zamanla bu da bambaşka hale geldi. Bunlar iyice sayılarını arttırdılar, oranlarını arttırdılar. Bugün mesela podcast kanalında günde en az on tane ucube banlıyorum. Eskiden bu tarz tiplerle denk geldiğimde bunları insan yerine koyan bir insandım. Yine bunlarla konuşmaya çalışırdım. Sadece internet üzerinden söylemiyorum bu arada. Günlük hayatta da. Ama baktım ki bana ve çevreme çok zarar veren insanlara dönüşüyor bunlar. Artık mesela gösterilerime kız arkadaşımı veya çok yakın arkadaşlarımdan bazılarını getiremiyorum. Çünkü bir ucube gelip gösterimde kız arkadaşıma rahatsız edici şeyler söyleyecek. <laughs> Yaşandı bunlar. Birkaç defa yaşandığı için zaten böyle bir karar aldım. Ya da kız arkadaş getireceksem emanet edebileceğim bir arkadaş grubu olur. Sen bunların arasında dur, bunların arasından çıkma. Anca bu. Çünkü onun ötesinde gerçekten bu ucubeler aşırı aşırı rahatsız edici cümleler kuruyorlar. Çünkü nasıl olsa bunların rezil olma gibi bir durumları yok veya ters tepme durumlarından da çekinmiyorlar. Çünkü alışmışlar zaten insanların bunları ters tepmesine. İnternette de böyle. Şu inceleme için bekletilen yorumları bir görseniz ya, gerçekten dersiniz ki ulan benim bu ülkeden taşınmam <laughs> gerekiyor. Hadi sadece bizim ülkede de değil bu. Dünyanın her yerinde var. Ulan ıssız bir adaya mı yerleşsem, bu insanlardan uzak mı kalsam? Günlük hayatta bunlara yanlışlıkla selam veriyorumdur, yol veriyorumdur. Yapmasam mı artık? Gerçekten bu tarz düşüncelere girersiniz. Buna da bir tane dingil şey yazabilir. Ya abi takma ya.
falan, bunlar değil olay. <laughs> Biz zaten alışığız. Biz zaten günde kaç tane engelliyoruz bunlardan. Olay şu, size de musallat oluyor bu insanlar. Ucubeler çok fazla. Hatta şöyle diyeyim. Herhalde belki internetteki kullanıcıların yüzde yirmisi veya yüzde otuzu ucubelerden oluşuyor olabilir. Siz de bunları çok rahat tespit edebilirsiniz. Girin internete, herhangi bir tweetin altına girin, okuyun. Bir ünlünün bir paylaşımının altına girin, yorumları bir okuyun. Burada videoların altına girin, yorumları okuyun. Ben engelliyorum çoğunlukla. Benim gibi yapmayan birçok kanal da var burada. Orada yorumlara bir bakın. Ucubeleri tek tek tespit edeceksiniz. Ben bu yüzden internetin geleceğinin değişeceğini de düşünüyorum. Bedava platformlarda bu tarz insanlar çok oluyor. Bunun yerine insanlar büyük ihtimal bunlarla karşılaşmamak için ücretli platformlara geçiş yapmaya başlayacak. Ya da platformların kendilerinin içinde ücretli alanlar oluşabilir. Twitter'a mesela belli bir ücret veriyorsun ve o Twitter'ın o ücret verdiğin kısmında sadece ücret veren diğer insanlarla karşılaşabilirsin. Çok basittir ama vereceğiniz bir iki lira bile bunları çok büyük bir oranda engellemenizi sağlıyor. Aynı şey YouTube için de geçerli olabilir. Sadece YouTube Premium üyelerinin yazdığı yorumları görebileceğiniz sistemler olabilir. Üretici olarak söylemiyorum bunu, kullanıcı olarak söylüyorum. Bunu bazen engellemek için yeni yeni şeyler geliştirebiliyorlar. Sadece arkadaşlarım ve arkadaşlarımın arkadaşları bana yorum atabilir gibi. Ama bunlar yeterli değil maalesef. Bir de bu ucubelerde de şunu fark ettim. Bunların yorumlar inceleme için bekletilenlere düşüyor ya şimdi. Haliyle onaylaman gerekiyor. Bazılarına ben küfredip engelliyorum. Yorumunu bir onaylıyorum. Ana yorumunu da beğenmiş. Yani belli bir ilgi için de yapıyorlar bunlara. Bazen yan hesaplarından da beğeniyorlar ki daha üste çıksın. Bayağı sağa sola salça olmayı beğeni için de yapıyorlar. Hiç mi kendinize saygınız yok? Ulan ben neden böyle bir insanım da demiyorsunuz, anlamıyorum. Siz de görüyorsunuzdur veya bir ucubesinizdir. Ucubelerdensiniz zaten, bir süre sonra <laughs> sizi banlamaya başlıyorum. Artık günlük hayatta da zaten selam vermiyorum. Muhatabı kestim bunlardan. Kendi sağlığım için, kendi sosyal sağlığım için çok daha önemli. Oldu da biri denk geldi ve bunlardan kaçıyorum. Gerçekten kaçıyorum. Yanında durmadan fırlıyorum, başka bir yere gidiyorum. Hiç umurumda değiller artık. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir ballarım? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.